Merhabalar efendim, ben Deniz Mesut Yar. Marmara Park A V M'nin sponsorluğunda hazırlanan Marmara Park Nerede'nin ilk bölümündeyiz. Peki Marmara Park bugün nerede? Marmara Park Balat'ta. İstanbul'un en eski semtini seçmemizin özel bir nedeni var. Bu kent en az tüm çağlar kadar eski bir kent. Bu eski kentin çağının tam da orta yerinde Balat'ta size gezilmesi, görülmesi ve gülünmesi gereken her yerde bir şekilde tebessüm açacağız. Bundan sonra Marmara Park nerede? İstanbul'un her yerinde. Ama dediğimiz gibi bugün Balat'ta. Buyurun gezmeye başlayalım. Evet, Balat'ın yüzü biraz değişik sokaklarında birlikte turlarken e bir yorgunluk kahvesi almak da şart olur. Yorgunluk kahvesini burada eğer tanıdığınız birinden alırsanız hem Balat'ın değişen yüzünü hem de yorgunluk kahvesinin hakkını vermiş olursunuz. Buyursunlar, ne diye götüreyim size? Ne haber abi, ne yapıyorsun?
Çok teşekkür ederim. Seni burada görmek büyük mutluluk.
Eyvallah ya. Biraz Balat'ı dolaşıyoruz da bu değişen yüzünü de görelim dedik. Ya çok hani asri bir yer. Ama son zamanlarda anladığım kadarıyla işte modernleşiyor, biraz daha kafeler ağırlıklı oluyor.
Kafeler ağırlıklı.
Hı hı.
Biz de burada sekizinci senemiz.
sekizinci yıl ha.
E, işimize de bu mekanda başladık. Bu mekan yeni mekanlar doğurdu.
Hı.
Kavurmayı eskiden burada yapıyorduk.
Hı hı.
Şimdi daha başka büyük bir mekanda yapıyoruz. İyiyiz Allah'a çok şükür.
Bayağı ünlü olmuş ya bu kahve kavurma işi buralarda. Almış başını gidiyor.
Buralarda epey var.
Hı hı.
E, kavurucu çok az var ama kafe çok var.
Hı hı. Kafe çok var. E, dolu oluyor galiba değil mi?
Dolu.
Vallahi.
Yani cumartesi pazarları bilhassa hınca hınç.
Hı hı.
Şimdi havalar düzelince her gün turlar var.
Hı hı.
Rehberler getiriyorlar buraları.
E, iyi, e, kahve ne içer?
Ne istersen ben ikram edeceğim sana.
<laughs> Vallahi da.
Espresso'dan tut filtrelere kadar ne istersen.
Güzel bir espressonu alırım o zaman ya. Yeni nesilce.
Tamam, seve seve.
Eyvallah. Peki bir şey soracağım, son bir sorum sana. Balat deyince senin aklına ne geliyor?
Balat bana, tarih geliyor.
Tarih.
Bir de burada biliyorsun Yahudiler, Rumlar, Ermeniler, herkesin kaynaştığı yerdi burası.
Evet. Yani bildiğin kozmopolit tarih.
Kozmopolit.
Devam ediyor mu o tip bir e, kaynaşma yoksa?
Valla burada öyle bir kaynaşma yok denecek kadar azaldı. Yani bu semtte ben, oğlum ve sinagog görevlisi üç tane Yahudiyiz.
O kadar mı kaldı?
O kadar var.
Peki.
Hafta sonları e, burada duaya gelenler var.
Hı hı.
E, cumartesi duasına gelenler oluyor. Burada yetişmişler ama burayı terk etmemişler. Yani dualara bile buraya geliyorlar.
Ya Allah kabul etsin.
İstanbul'un ücra köşelerinden bile.
Ya Allah kabul etsin. Gelip sen de kahve içiyorlarsa tamdır o ibadet. Peki.
Aynen öyle.
İyi kahvelerimizi içelim o zaman.
Sağ ol canım.
Eyvallah.
Evet, aslında çok özel bir yere geldik. Buraya e, her isteyen de gelemiyor. Şundan dolayı izinle girilebiliyor. Özellikle ayin günlerinde sağ olsun Nedi bizim için Ahrida Sinagogu'nu açtırdı. Ahrida Sinagogu, bir küçük örnek verirsek Ohri'yi bilirsiniz. Makedonya'da Ohri Gölü. E, bizzat e, oradan gelenlerin yaptırdığı bir sinagog. E, ama hani biliyorsunuz tüm inançlarda sürdürülebilirlik önemli. Açık. Bundan daha güzeli yok. Evet, neredeyse tüm ibadethanelerin kendilerine ait figüratif özellikleri var ama içinde bulunduğumuz sinagogun en önemli özelliği arkamda gördüğünüz Nuh'un gemisi. Aslında Nuh'un gemisi diyorum ama Teva. Burada haham e, cemaate konuşmalarını ya da dualarını bizzat burada okutuyor. E, camilerde, kiliselerde biliyorsunuz benzer e, yükseklikler vardır. Bize denk geldi. Tekrar bir hatırlatmakta fayda var. Böyle her istediğin zaman gelip giremiyorsunuz. Özellikle ibadet günleri ve özel izinle girilebiliyor. Sağ olsun Nedi sayesinde açıldı. Biz de sinagog görmüş olduk. Şimdi küçük de bir ayrıntı verelim. Hemen e, üst tarafta gördüğünüz o tacın altında on emiri görüyorsunuz. Tevrat'ı. Hemen altında da Tevrat dolabı var zaten. Sedef kakmalı. Ee, önemli bir özelliği daha var bunun. E, ibadet edilir. Yani sürdürülebilir ibadetin e, devam ettiği yegane sinagog olması. Bu anlamda da şanslıyız açık bulabildiğimiz için. Balat'taki turumuz devam ediyor. Fark ettiyseniz burası sanki bütün ibadet hanelerinde bir buluşma noktası. Her şey var içinde. Sinagog, efendim söyleyeyim kilise, elbette ki cami. Ama geldiğimiz yer enteresan bir şey. Ee, kuruluş amacı aslında kuruluş e, tarihi itibariyle e, Rum kilisesi olarak biliniyor. Fakat zaman içerisinde Balat'ta e, Ermeni nüfusta çoğalınca ibadethane e, ihtiyacı doğuyor. Bu ihtiyacı binaen şu anda kapısında olduğum Surp Hreştagabet Ermeni Kilisesi e, Ermeni cemaatin ibadetine açılıyor. Önemli bir ayrıntısı var. Bir Rum kilisesi olduğu için ayazması olan tek Ermeni kilisesi burası.
Arkamda Mimar Sinan'ın yaptığı Kethuda Camii var. Dolayısıyla Balat'la özdeşleşmiş olağanüstü bir cami. Hem mimari açıdan zaman içerisinde restorasyon görmüş ama ne diyelim mahallenin yapısına uygun küçük tutarak Mimar Sinan yine büyük Sinanlığını göstermiş. Evet, Balat'ın sokaklarında dolaşırken hem bir şekilde türlü renkleri hem bir şekilde türlü tatları görüyorsunuz ama en çok tarih. Tarih deyince de Balat Merkez Şekercisi, kuruluşu bin sekiz yüz yetmiş dokuz. İçeriye bir bakıyorsunuz, içeriden birileri çıkıyor.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Buyurun, alalım sizi buraya.
Merhabalar.
Bir minicik tarihini e, bahsedersek kim kurmuş?
Ee, Seferat Yahudileri dediğimiz Musevi vatandaşımızın İspanya'dan getirilmesiyle burası bir çarşı haline getiriliyor.
Hı hı.
Musevi vatandaşlarımız ticari manada beceriklidirler. Bir hanımefendi e, burada şekerciliğe başlıyor. Daha sonrasında Osmanlı döneminde bir Fatma Hanım var.
Hı hı.
Daha sonrasında da son yetmiş yıla kadar e, Salih Güçlü, rahmetli ve Mustafa Güçlü tarafından baba oğul işletiliyor. Kastamonlu bir aile.
Hı hı.
Son yedi yıldır da bu geleneği biz devam ettiriyoruz.
Siz dördüncü kuşak oluyorsunuz bu durumda.
Evet, dördüncü kuşak.
Peki akide şekerleri ağırlıklı genelde.
Tabii akide şekeri tamam.
Ne demek akide tam?
Akide e, hepimizin bildiği gibi akitleşmekten ileri, sözleşmek, anlaşmak, birbirimizi tanımak manasında.
Sözleşmek.
Osmanlı döneminde on altıncı yüzyılın sonlarında Yeniçeri Ocağı var biliyorsunuz, o zamanki işte Osmanlı Devleti'nin silahlı kuvvetleri.
Hı hı.
Padişah değişikliklerinde Yeniçeri Ocağı'nda Yeniçeri başı şeker dökülüyor. Yeni padişaha bağlılıklarını bildirmek adına bu şekeri götürüyorlar. Bir bakır tasta dört yüz gram olacak. Hı hı. Kıymetli bu. Sunuluyor. Eğer padişah bunu alır ve o şekeri tüketirse, evet ben sizi tanıyorum, siz de beni tanıyorsunuz manası. Akitleşme, anlaşma şekeri var.
Akitleşiyorlar.
Yani silahlı kuvvetlerle devletin başı anlaşıyor.
Hı hı. Anlaşma. Yani anlaşma şekeri ağzını anladım.
Anlaşma şekeri, anlaşma, akitleşme, akide. Tabii bizim aslında Osmanlı'nın resmi şekeri diyebiliriz.
Ağzımız tatlı kalsın diye. Bu ilginç. O zaman bir gün özellikle gelip yiyeceğim sizden.
Resmi şekeri. Ya büyük bir keyifle bekleriz.
Çok mutlu oldum.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet, Sevda Kuş'un kanadında diyen Cem Karaca. Cem Baba'nın önündeyiz. Bir sevdalı mekana geldik. Sevda gazozcusu. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gazoz sevdası var mı?
Var.
İçer misiniz?
İçeriz.
Pek göstermiyorsunuz ama incesiniz.
Yani şöyle iki tane gazoz günlük içiyorum.
<laughs> Güzel.
Onun devamında fazlasını tüketmiyorum.
Kaç çeşit gazoz var?
yüz otuz çeşit gazoz var.
Hı hı.
Türkiye genelinden topladığımız hepsi yerel firma, yabancı firma yok. En eski firmalar da var, en yeni firmalar da var. Toplamda altmış bir farklı aroma var.
Hı hı.
Genelde Ege tarafı daha çok yatkın bu işe.
Hı hı. Peki kapaklar var. E, bin çeşit kapak var.
Kapaklar, Türkiye'nin tüm kapakları var burada. Ee, üretimi devam eden tüm şehirlerin kapakları var.
Hem koleksiyon amaçlı saklayanlar var hem de çocukluğunu hatırlamak isteyerek saklayanlar var.
Hı.
Biz bu şekilde bir aksesuar yaptık. Farklı aksesuarlar da yapanlar var.
Vallahi Türkiye'nin son otuz yılı ya da son kırk yılı burada galiba, dükkanın içinde.
Son kırk yılı var. Son kırk yıl var. Yani bunların ilaveten gazozların dışında leblebi tozudur, atlayan şekerdir, şaka yüzüğüdür.
Eyvallah. Hı. Tüm çocukluğumuzu aslında hatırlatıyorsun.
Tüm çocukluğunu, herkesin bir çocukluğu var. Evet.
Eyvallah. Peki çocuk kalın. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Elinize sağlık.
Deminden beri uzun uzadıya gezdiğimiz ve rengarenk dükkanları olan e, çarşıyı gördünüz. Buranın da aslında Çıfıt Çarşısı. Çıfıt nedir? Hani dağınık olan, her şey bir yere dağılmış, hepsi bir yerde olmayan anlamına gelir. Oysa ki Balat tarihini bilenler, biraz İstanbul tarihini bilenler Çıfıt'ın aslında buradaki yaşayan Musevi cemaatinin ismi olduğunu bilir. E, çarşı da o dönemi Musevi cemaatinin esnafından oluştuğu için Çıfıt Çarşısı, daha doğrusu Çıfıtçılar Çarşısı idir. Evet, aslında eski İstanbul deyince tabii böyle ilçe ilçe, sokak sokak, mahalle mahalle anlatmak değil. Eski İstanbul'u parke taşıyla, merdiveniyle, hanelerin içiyle, kurnasıyla, efendime söyleyeyim bahçedeki kuyusuyla anlatmak gerekiyor. Öyle bir yer. Hem dikine hem enine gittiğiniz her yerde farklı bir renk buluyorsunuz. Balat'ta, Fener'de, Ayvansaray'da. Şimdi bu yokuş bizim eskilerin deyişiyle teşbihte hata olmaz, eşek anırtan yokuşu. Kurtuluş'ta buna benzeyen bir şey, yokuş vardır. Buranın bitimine kadar eğer ciğerleriniz nefes nefese kalmadan sizi götürüyorsa herhangi bir check-up'a ihtiyacınız yok. Ama velev ki buranın çıkışına kadar sürüne sürüne çıkıyorsanız size Balat'ı dört beş kere daha gezmenizi önereceğim. Tıpkı benim gibi. Buyurun. Evet, Balat'ı geziyorken isterseniz biraz da Balat tarihinden bahsedelim. İsmini e, eski Yunanca Palatyon'dan, yani saraydan alıyor. Saraydan işte hani e, ne derler, Galatı meşhurla Balat'a kadar geliyor. Aslında bin küsur yıllık tarihe sahip ama biz e, şöyle biliyoruz. Özellikle e, İstanbul'un fethinden sonra e, burada yaşayan ekaliyet biraz yer değiştiriyor diyelim. Bu nedir? İşte Türkler geliyor, e, burada yaşayan işte Romalıları, Doğu Romalıları kovuyor falan değil. Zaman içerisinde e, bin beş yüzlerin ortasında İspanya'dan kovulan e, Yahudiler, özellikle Sefarad kavmi, Sefarad kavmine Osmanlı e, kucak açıyor ve oradan gelen misafirlerini Balat ve çevresine, Balat ve Hasköy tarafına yerleştiriyor.
Ee, bir bakıyorsunuz aslında Musevi cemaatinin yavaş yavaş e, yaygınlaştığı, yukarılara doğru daha zengin olanların, aşağılara doğru kısmen fakir olanların ve esnafların yaşadığı bir semt haline geliyor. E sonra Avrupa'dan çeşitli Museviler geliyor, Gürcistan'dan geliyor. Her gelen e, kuşak da kendi ibadetini ve mimarisini beraberinde getiriyor. Balat'ın bu kadar renkli olmasının nedeni bu. E, zamanla, yüzyıllar içerisinde el değiştiriyor. Kimi zaman e, tekrar Rum ağırlıklı oluyor. Kimi zaman efendime söyleyeyim bambaşka bir ekalliyet gelip yerleşiyor. Kimi zaman Türkler yerleşiyor. bin dokuz yüz ellilerden itibaren yoğun bir e, açıkçası Balat'taki Musevilerin İsrail'e gitmesiyle birlikte Balat'ta Türk nüfus ağırlıklı olarak yerleşiyor ve yavaş yavaş kendi ruhunu da buraya getirmiş oluyor. Onu da görüyorsunuz. Mimari değişiklikler çok iç içe, renkler çok iç içe. Fakat bu karışıklık biraz da hani suskunluk dönemi olarak kabul ediliyor ve UNESCO diyor ki ben seksenlerde buraya bir el atayım. Çünkü burası gerçekten dünya kültür miraslarından bir tanesi. O zaman ne yapalım? Bir elden geçirelim. O elden geçmeden sonra seksen doksan ve e, devam eden yıllarla Balat'ın da ruhu şu anda izlediğimiz ruha dönüşüyor. Karışık biraz. Sinemacılar biliyorsunuz hayalden dünyalarına yepyeni platolar ararken bir gün geliyorlar, Balat'ı keşfediyorlar ve Balat kendiliğinden bir dönem sonra yaklaşık yirmi yıldır kadar açık bir plato haline geliyor. Şimdi anladığım kadarıyla ya da e, yanlış bilmiyorsam e, on on beş dizi ya da sinema filmi şu anda aktif halde Balat sokaklarında çekiliyor. Ha, burası en çok nereden biliniyor derseniz televizyonda yüz yirmi bin bölüm oynayan Cennet Mahallesi desem anlarsınız herhalde. Balat hala yaşayan bir plato. Buyurun. Sahilden yürüyerek geldiğinizde aslında herkesin düştüğü yanlışa siz de düşebilirsiniz. Görkemli bir kırmızı bina vardır. Orayı insanlar genel olarak patrikhane zannederler. Değil. Kendisi Rum okulu. Ortaokul ve lise. Yani uzun yıllar boyunca Rum ekalliyetinden, sadece Rumlarla da ilgili değil, Avrupa'nın çeşitli yerlerinden gelen, çeşitli ülkelerden öğrenciler barındıran, diplomatlar çıkartan bir okul. Hemen önünde, ön tarafında da Meryem Ana'nın Kanlı Kilisesi var. Ama önemli olan İstanbul'un en eski okullarından biri. Üstelik sadece bir cemaate ait okul olarak anıldığı için hem rengiyle hem görkemiyle hem de yaptırılma biçimiyle burası şöyle baktığınızda zaten Avrupa saraylarını, şatolarını andırır. Mimarisiyle İstanbul'un renkleri arasında en parlak olanlarından bir tanesinin önünde duruyoruz. Evet efendim, yedik, içtik, gördük, gezdik, bildik ama daha önemlisi eğlendik. Şimdi geldik asıl soruya. Marmara Park nerede? Hiç üşenmeyeceksiniz. Bu merdivenlerden aşağıya sahile ineceksiniz. Ve sahilden metrobüse giden bir otobüse bineceksiniz. Metrobüse bindikten sonra Beylikdüzü durağında inecek. Sağınıza şöyle bir baktığınızda o da ne? Marmara Park A V M'yi göreceksiniz. Şimdilik Balat'ı bitirdik. Bakalım Marmara Park nerede de gelecek bölümümüz nerede olacak? Görüşmek üzere.